Bugün dünyada petrol üretiminin merkez üssü neresi diye sorsak çok büyük çoğunlukla Orta Doğu cevabını alırız. Milyarlarca dolarlık petrol gelirine rağmen bu Orta Doğu ülkeleri aynı zamanda geri kalmışlıkları, yoksul halkları, insan hakları ihlalleri, kadınların yok sayılması, diktatörleri, yolsuzluğa bulaşmış devlet görevlileri, yoksun demokrasileri ve savaşlarıyla da ön plana çıkıyorlar. Petrolün önemli bir doğal kaynak haline geldiği günden bugüne kadar kara bulutlar bu coğrafyadan ayrılmadı. Keza diğer tarafta dünyanın en büyük petrol rezervlerine sahip olmasına rağmen aynı zamanda dünyanın en derin ekonomik krizini yaşayan Venezuela var. Bununla da kalmıyor. Yine önemli bir petrol üreticisi olan Nijerya'da insanlar günlük bir doların altında gelirle yaşıyorlar. Afrika ülkesinde kaos, şiddet, siyasi istikrarsızlıklar ve terör saldırıları eksik olmuyor. Bizde de belirli aralıklarla petrol ve doğalgaz rezervi müjdeleri veriliyor. Ama henüz somut olarak bunları görebilmiş değiliz. Fakat az önce saydıklarıma bakarsak hiçbir emeğe gerek kalmadan yerin altından gelen ve büyük bir maddi değere sahip olan petrol ve doğalgaz gibi kaynaklar bu ülkeler için müjde değil, bir lanet olmuş gibi. Tabii ki zengin doğal kaynaklara sahip ülkelerin hepsi aynı şeyleri yaşamıyor. Bir Norveç örneği de ortada duruyor. Sessiz, sakin ve insani gelişmişlik indekslerinde her zaman en üst sıralarda olan bir ülke. Peki Norveç petrol lanetinden nasıl kurtuldu? Öncelikle petrol laneti nedir buna bakalım. Petrol laneti, zengin petrol yataklarının bulunduğu ülkelerde büyük kar getiren kaynağın ekonominin temel direğine dönüşmesi sonrası girilen kısır döngüyü ifade eden bir söz. Petrol kaynağının fazlalığı yüzünden halkın yaşam standartları kötüleşiyor. Sosyal durum kan kaybediyor ve hepsinden önemlisi bu kaynağın bağlandığı ekonomide çökmeye başlıyor. Venezuela gibi ülkeler bu döngüyü kıramayıp büyük bir ekonomik çöküşe girerken Norveç gibi bunu olumlu şekilde kullanabilenler de var. Petrolden kazanılan paranın daha fazla petrol çıkarıp daha fazla para kazanma hedefiyle harcanması birçok ülkeyi içinden çıkılamaz sorunlarla baş başa bırakıyor. Tüm kaynakları daha fazla petrole yöneltmek, gelir getiren diğer sektörleri sonlandırıyor ya da o sektörlerin faaliyetlerini minimuma indiriyor. Bu yüzden de parayı tek bir sektörde döndürüp üretim ağının, fabrikaların, tarımın önemsenmediği ülkeler ekonomik büyüme yerine ekonomik küçülmeyle yüzleşiyorlar. Hatta iş öyle boyutlara gidebiliyor ki sonsuz bir kaynak beklentisindeki hükümetler kendi ülkelerinin sonunu hazırlayabiliyorlar. Ekonominin yanında siyasi sorunları da bu şekilde çözmeye çalışan ülkeler kaynakların azalmasıyla ya da bahsettiğimiz tekelleşmeye yönelerek çöküş senaryosunu bu defa farklı bir açıdan yazıyor. Tabii bu yaşananlar aynı zamanda yolsuzluk, silahlanma, halk arasında kutuplaşma gibi daha büyük sorunlara da yol açıyor.
Ekonomik açıdan kısa vadede büyük para kazanma hırsı, uzun vadede ülkenin diğer tüm alanlardaki sorunların görmezden gelinmesine sebep oluyor ve petrol laneti bir ülkenin kaderini geri dönülemez şekilde kötüye götürebiliyor. Peki Norveç, petrol lanetini tersine çevirerek fakirlikten mi kurtuldu yoksa zaten iyi olan ekonomisine büyük bir güç mü ekledi? Norveç halkına petrolün bulunduğu bin dokuz yüz altmış dokuzdan önce ülkenin ekonomik durumu sorulduğunda birçok kişi fakir bir ülke olduklarını iddia edecek olsa da Norveç, Avrupa tarihinde ekonomik anlamda en kötü ülkeler arasında hiç yer almadı. Günümüze oranla petrol öncesinde bu kadar zengin olmasalar da onlara bir dönem fakirlerdi demek doğru olmaz. Tarihte de hep en zengin Avrupa ülkeleri arasında yer alan Norveç, sosyal yönden de Amerika Birleşik Devletleri ve Birleşik Krallık gibi devlere ilham kaynağı oldu. Norveç bazı finansal kuruluşların araştırmalarına göre bin dokuz yüz otuz sekizde Avrupa'da kişi başına düşen milli gelirde bin üç yüz dolarla zirvede yer alıyordu. Dönemin üretim devi haline dönüşmeye başlayan Almanya'nın bile yüz yetmiş dolar önündeydiler. Ekonomik olarak ilk atılımını bin sekiz yüz kırk üç bin sekiz yüz yetmiş beş yılları arasında yapan Norveç, bu sürecin yaklaşık otuz yıl öncesinde İsveç'le siyasi anlaşmalar yaptı. Balık ve orman ürünleri ihracatının yanı sıra denizcilik alanındaki faaliyetleri ana endüstri birimlerini oluşturuyordu. bin sekiz yüz yetmiş beşte dünyanın ticaret filosunun yüzde yedisi Norveç'e aitti ve bu da onları bu alanda bir dev yaptı. bin dokuz yüz beşte hidroelektrik güç üretiminde uzmanlaşmaya başlayan Norveç, tarihin en uzun soluklu firmalarından olan Norsk Hydro'ya sahip oldu. Kuzey ülkeleri daha önceki kriz ve fakirlik dönemlerinde dahi eğitim oranında zirveye oynamasının etkisini ekonominin büyümesiyle daha iyi hissetmeye başladılar. Orta Çağ'da dahi Kuzey Avrupa'nın soğuk ülkeleri en eğitimli halklara sahiplerdi. Kurulan enstitüler ve insani gelişim sayesinde üretim, kaynak kullanımındaki bilinç ve yaşam kalitesi hızla artmaya devam etti. Norveç'in uçsuz bucaksız fiyortlar sayesinde Avrupa'nın en büyük kıyı şeridine sahip olması onları denizciliğin kalesine dönüştürdü. Fiyortları çevreleyen devasa ormanlar da düşünüldüğünde ekonomik olarak büyümelerine pek bir engel yoktu. Rusya'daki ormanların Norveç'ten onlarca kat daha fazla olmasına rağmen Norveç'in orman endüstrisinde daha ilerisinde olup ihracat devine dönüşmesi de fiyortlar sayesinde oldu. Fiyortlar ve aralarındaki yüzlerce nehir, üretilen ürünlerin doğrudan gemilere yüklenmesini ve hemen limanlara ulaştırılmasını sağlıyordu. Yani petrol işin içinde hiç olmasa dahi Norveç hem coğrafi avantajı hem de geçmişi yüz elli yılı bulan ekonomik yapılanmasıyla bir süper zengine dönüşmese de Avrupa ortalamasının bir hayli üzerinde yer alacaktı.
bin dokuz yüz elli dokuzda Hollanda'nın doğal gaz keşfi Norveç için de ilham kaynağı oldu ve birkaç yıl içinde petrol aramaya başladılar. iki yüzden fazla başarısız denemenin ardından bin dokuz yüz altmış dokuzda Ekofisk'ten müjdeli haberi aldılar ve bu büyük rezervden iki yıl sonra petrol çıkarmaya başladılar. Takip eden yıllarda keşfedilen yeni yataklar Norveç'in geleceği için iki alternatif yol sunuyordu. Ya petrol laneti onları da vuracaktı ya da yüksek eğitim oranı ve ekonomik disiplini avantaja çevireceklerdi. Norveç tahmin edebileceğiniz gibi ikinci yolu uygulamayı başardı ve petrol lanetinden kurtuldu. Petrol üretiminde diğer ülkeler gibi aceleci davranmayı seçmediler. Petrolden gelen para artık çok ciddi bir kazanç oluşturmaya başlayınca bin dokuz yüz doksanlarda Norveç Varlık Fonu'nu hayata geçirdiler. Petrol lanetini yaşayan ülkeler gibi petrolden gelen parayı daha fazla petrol çıkarmaya harcamak yerine ülkenin geleceğini garantiye alacak yatırımlara harcamayı seçtiler. Norveç Varlık Fonu'ndan biriken doğal kaynak gelirlerinin yatırım amacı dışında yalnızca yüzde dördünün kamu projelerinde kullanılmasına izin veriliyor. Bu oran son derece düşük gözüküyor olsa da Norveç hükümetleri pandemi sürecine dek yüzde dörtlük haklarının tamamını hiç kullanmadılar. Norveç'in petrol ve doğalgazın yanı sıra balıkçılık ve orman endüstrisi gelirlerini de eklediği Norveç Varlık Fonu, kuruluşundan günümüze kadarki otuz iki yıllık süreçte önce sekiz yüz milyar doları bularak dünya çapındaki tüm büyük şirket hisselerinin yüzde birini toplamayı başardı. iki bin yirmi birde A B D borsalarına yatırım yapan Norveç Varlık Fonu yüzde on dört buçukluk bir getiri sağlayarak toplam değerini de bir nokta otuz beş trilyon dolara yükseltti. bin dokuz yüz doksandan bu yana yüzdesel olarak en büyük dördüncü, para karşılığı olarak da en yüksek ikinci büyük gelirini elde eden Norveç Varlık Fonu iki bin yirmi ikide Apple, Samsung, Microsoft gibi devasa şirketlerin de hisseleri dahil olmak üzere dokuz binden fazla şirketin toplam yüzde bir buçuk hissesine sahip. Yani dünyadaki tüm şirketlerin yüzde bir buçuğunun sahibi Norveç. Norveç, A B D borsalarındaki en büyük gelirini yetmiş sekiz milyar dolarla Microsoft'tan elde ederken, teknolojinin bir başka devi Apple hisselerinden de altmış bir milyar dolar kazandı. Norveç'in petrol lanetinden kaçıp dünyanın en büyük yatırımlarını yapan bir oluşuma sahip olmasını sağlayan Norveç Varlık Fonu'nun yüzde yetmiş ikisi hisse senetlerinden oluşurken yüzde iki buçukluk gayrimenkul yatırımları da son dönemde büyük gelir getirdi. Dünyanın fosil yakıtlardan uzaklaştığı dönemde fonun sahip olduğu yenilenebilir enerji yatırım projeleri de yüzde dört nokta ikilik ciddi bir gelir oluşturdu. Petrol kimi ülkeler için büyük bir çöküşe sebep olan, insan haklarını, yaşam tarzlarını ve siyasal iklimi derinden sarsan bir unsur anlamına gelse de Norveç için varlıklı bir Avrupa ülkesinden Avrupa'nın en zengini olmaya uzanan yolun kapılarını açtı ve Norveç Varlık Fonu sayesinde de dünyanın en büyük yatırımcılarından biri oldular. Norveç'in açtığı bu yoldan Ve sağladığı başarıdan sonra petrol üreticisi Arap ülkeleri de aynı adımları izlemeye başladı. Örneğin ülkemizde de ciddi yatırımları olan Katar Yatırım Fonu Norveç'tekinin bir kopyasıdır.